T'es Amsterdam, gram, piqué, piqué, collé, gramme, maintenant c'est Amsterdam, speaky, speaky contre les grammes, vois-tu que les gens changent à une vitesse folle.
Hadi abi, hadi abi. Lütfen güzel bir oyun istiyorum. 4 tane tuzakla vursam, tamam mı? Objektini sikeyim ya. Ya harbi. Oğlum adam sapık gibi izliyor piç şimdi ya. Map'in bu tarafı biraz çöp. Düş bakalım. Şimdi tuzakla kaç kişiye vurdum? 3 kişiye vurmuş olmam lazım. Anladığım kadarıyla. Oyunu bu tarafa çekmem lazım şu an. Bu map büyük bir map. Map'in bu tarafına yönlendirmem lazım herkesi. Çünkü bütün her tarafa yetişemeyiz. İmkansız gibi bir şey. O yüzden bazı genleri bilerek feda edeceğim. Karşı taraftan. Şöyle önüne fırlayabilirsek eğer. Çok güzel. Arkası alt isteğimiz var ayrıca. Dediğim gibi oyunu bu tarafa çekmemiz lazım şu an. Önemli olan bu. Hag'in de çok büyük bir alan kontrol özelliği yok. Hatta sıfır. O yüzden Tamam, o jenin hiçbir önemi yok. Ah be. Tuzak olmadı. Yani bir saniye falan. Yani Object şu an hayatının en kötü oyununu oynuyor bence. Valla bir tane vururum sana. Dönüp arkama bakmam bile. O onu alamadan düşer. Ha buraya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, daha ona da döneceğiz. Tamam, fengi ver bana. Tamam. Bu hasar bana yeterli. Sadece onu istiyordum. Okey, iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Şimdi şöyle yapacağım. Adamın direkt önüne tuzak fırlatmak yerine gidebileceği iki yön var burada. Bir tanesi zaten tuzaklı. Diğerine de şuraya patlatalım bir tane. Hag'de make your choice tabii güzel. Biliyorum biliyorum. Son hook'a bırakacağım Mori'yi. Bu adam benim tuzaklarımı kurduğumu görüyor ama çok da açıkçası önemli değil. Jake hasar yedim bro. Şuraya bir tane tuzak bırakalım. Bu adam gene alamadan yok, bu sefer alır.
Tamam, hiç kovalamayacağım. Şuraya bir tane tuzak yerleştirelim. Bu arada Hag'le normal chase yapmanızı kimseye tavsiye etmiyorum. Oynamak isteyenler varsa yani. Hag'le abi sadece tuzaklarla oyun oynayacaksınız. Normal kovalarsanız başınıza iş gelebilir. Çünkü yavaş. Cidden. Tamam, buralar tuzaklı komple. Şuna bir tane koyalım. Şimdi map'in o tarafı komple iptal oldu zaten. Genlere trap atmak yok, hata değil. Mesela az önce yaptığım gibi kullanabilirsin. Şimdi buraya yeni tuzaklar atmaya başlayacağım. Arkadaki tuzaklar artık bir işime yaramayacak zaten. Bunu kovalayabilirim. Boşta biraz. Tamamdır. Görüşürüz. Meg'i kaç kere astım bilmiyorum ama umarım son değildir. Yok, tek yemedi zaten, son hook'uydu. O yüzden. Tamam, geleyim kanka. Skill'li bir oyuncu kendisi. Object. Bora görmedim ya, hoş geldin. Tamam, bir tane daha tuzak atalım. Hı. Yani çok da bir şansın yok açıkçası. O güzel ışınlanmışsın. Yani şöyle Devour Hope zaten oyunun en OP perklerinden biri ama çalışması çok zor. Her zaman çalışmıyor bildiğiniz üzere. Güzel maçtı. Dın dın.
Et que chaque jour nous pousse vers notre fin. Ce monde de fous est rempli d'hommes qui se cherchent, mais qui n'ont jamais le temps de prouver qu'ils sont, ou de prouver qu'ils savent aller où bon leur semble. T'as beau vivre des années, tu ne vois pas le sens. Donc ne fouille pas, c'est pas la mer à boire, juste un whisky coca pour te faire partir autre part. Ne jacte pas si tu sais pas de quoi tu parles, ferme-la avant qu'on te demande ce que tu baves. Y'en a qui rêvent leur vie, nous on veut vivre nos rêves, on veut que nos vœux soient exaucés sans que l'on bouge nos lèvres. Donc sur une vue.